Merhaba.
Merhaba.
Adınız?
Maşuk Gevez.
Yaşınız?
67.
Nerelisiniz?
Muş Bulanıklıyım.
Çocukken oynadığınız oyunlar nelerdir söyler misiniz?
Çelik çomak oynardık. Uzun eşek oynardık. Güvercin taklası oynardık. Ondan sonra insanların dizinden çıkan, hayvanların dizinden çıkan bir kemikle oynanan golfa benzer bir oyun.
Aşık kemiği.
Aşık kemiğinden oynanıyor. Bu önce bir çukur deşilir. Çukur çok ileridedir. Topuzlu, ucu topuzlu olan sopalarla oynanır. O sopalarla o deliğe doğru aşık kemiği vurularak götürülür. Deliğe kim yerleştirirse o birinci olur. Uzun eşekte bir arkadaşımız ağacın birine veya duvara uzanırdı. Ondaki sonraki insanlar onun omuzuna sıçrar, yukarıdan çatal matal kaç atar diye sayı gösterir. 3, 5, 7. Aşağıdaki uzun eşek olan vatandaş da kaç olduğunu öğreninceye kadar, bilinceye kadar orada uzun eşek olurdu.
Hmm,
Ondan sonra değişir, diğer vatandaş oturur.
tamam.
Bundan sonra diğerleri çıkarlar. O üstteki vatandaş çatal matal kaç atar der, rakam gösterir eliyle, parmaklarıyla bilinceye kadar.
Ben de diyorum artık.
Bir, tamam, teşekkürler.